yirmi beş Ekim iki bin yirmi üç, saat yirmi bir kırk üç.
Türkiye'nin gündemi bir anda alt üst oldu. Zeynep Kadıoğlu eski eşi Okan Karacan hakkında sosyal medyada öyle bir itirafta bulundu ki, yıllardır sevilen o ekran yüzü anında karanlığa gömüldü. otuz değil, tam kırk yedi kadınla aldattı beni ve evet bir de çocuğu var ama ben değilim annesi. Bu sözlerle başlayan itiraf sadece bir magazin bombasından ibaret değildi. Bu, bir adamın iki yüzünü, sahte gülümsemelerin ardındaki çürümüş dünyayı ortaya serdi. Bir zamanlar sabah kahkahalarının simgesi olan Okan Karacan artık sadece öfke nöbetleriyle, bağırışlarla ve gözyaşlarıyla hatırlanıyor. Peki ne oldu? Kim bu kırk yedi kadın? Bu gizli çocuk gerçekten var mı? Ve daha da önemlisi, Okan Karacan bu çöküşün neresinde duruyor? Bu hikaye ihaneti, öfkeyi, deliliği ve bir adamın ardına sakladığı gerçekleri ifşa ediyor. Geri dönülmez bir yola giriyoruz. Hazır mısınız? Yorumlarda düşüncelerinizi samimiyetle bizimle paylaşın ve lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bu daha sadece başlangıç. Bir sonraki bölümde Zeynep Kadıoğlu'nun şok edici itiraflarını duyacaksınız. Bir televizyon programında konuk olarak yer alan Zeynep Kadıoğlu, ağlamamak için kendini zor tutuyordu. Derin bir nefes aldı ve sonra bombayı patlattı. Beni kırk yedi kadınla aldattı ve evet, bir de çocuk var. Ama o çocuğun annesi ben değilim. Stüdyo buz kesti. Seyirciler arasında fısıltılar başladı. Sunucular göz göze geldi. Ne diyeceklerini bilemediler. Zeynep devam etti. Sesi artık titriyordu. Bu bir anlık heves değil. Bu bir hastalık, bir takıntı, bir ikiyüzlülük. Biz evliyken o sürekli toplantıdayım, setteyim diyordu. Meğer her şehirde, her sokakta başka bir hayatı varmış. Zeynep'in iddiaları bununla sınırlı değildi. Gözlerini kısıp yere bakarak fısıldadı. O çocuk bir gün bana tanımadığım bir kadından gelen mesajı okur musun dedi. Açtım, fotoğrafı vardı. Çocuğa bakar bakmaz anladım. Gözleri tıpkı onun gibi. İhanet yalnızca kalbine saplanan bir bıçak değildi artık. Zeynep'in hayatı parçalanmış, güveni yok olmuş, kadınlığı ezilmişti. Ben bu adama iki çocuk verdim. Onun yanında çalıştım. Ona her şeyimi verdim. Ama o ne yaptı? Beni başka kadınlarla aldattı. Sonra gelip o kadınlardan olan çocuğu benden sakladı. Stüdyoda sessizlik. Sunucu fısıldadı. Peki bu çocuğun kimden olduğunu biliyor musunuz? Zeynep gözlerini kaçırdı. Hayır, ama onun bildiğine eminim.
İşte bu itiraf sadece bir evliliğin değil, bir toplumun önünde duran maskeli bir adamın gerçek yüzünü gözler önüne serdi. Kamera artık gülümseyen yüzü değil, karanlık tarafı gösteriyordu. Al. Her şey iki bin yirminin sonlarında başladı. Zeynep Kadıoğlu, Okan'ın davranışlarında tuhaflıklar sezmeye başlamıştı. Geç gelen mesajlar, sessizleştirilen telefonlar, gizli gizli gülümsemeler. Fakat asıl kırılma iki bin yirmi ikinin baharında yaşandı. Zeynep, Okan'ın dizüstü bilgisayarında otuzdan fazla farklı kadınla yapılan yazışmaları buldu. Bazıları aşk dolu, bazıları cinsellik kokan, bazıları ise sadece tek bir cümleydi. Bugün müsait misin? Zeynep'in dünyası yıkılmıştı. Ama o yine de sustu, ta ki çocuğu öğrenene kadar. O an her şey değişti. Zeynep hemen uzaklaştırma kararı aldı. Mahkeme belgeleri hazırlandı, Okan'a tebliğ edildi. Ancak Okan durmadı. Defalarca Zeynep'in çalıştığı ofise gitti. Kapılara yumruk attı, çalışanlara bağırdı. O çocukları çatır çatır alacağım. Ve o gece. yirmi beş Ekim iki bin yirmi üç. Okan Karacan telefonunu eline aldı ve canlı yayına geçti. Gözleri dönmüş, sesi kısılmıştı. Senin nikah şahidini, babanı mezardan kaldıracağım. Bu sözlerle Türkiye bir gecede çalkalandı. Eski bir televizyon yıldızının maskesi artık tamamen düşmüştü. Okan Karacan artık sadece bir baba, bir sunucu ya da bir eski eş değil. Toplumun karanlık yüzüne tutulmuş bir aynaydı. Skandal patladığında Türkiye'de adeta kıyamet koptu. Sosyal medya yandı. Twitter'da ilk sıraya oturan etiket şuydu: Okan Karacan tutuklansın. Milyonlarca kişi Okan'ın videosunu izledi. Kimi ağzı açık kalmıştı. Kimi öfkeyle klavyeye sarıldı. Bu adam artık sadece bir sapık değil, topluma tehdit. kırk yedi kadın mı? Gizli çocuk mu? Bu bildiğin dizi senaryosu. Instagram'da yüzlerce influencer konuya girdi. Psikologlar, avukatlar, ünlüler, herkes konuşuyordu. Kimileri onu ruhsal hastalıkla bağdaştırdı. Yardım almalı. Ama büyük çoğunluk affetmiyordu. Bu kadar kişiyi kandıran biri tesadüf değil, planlı bir psikopat. Televizyon kanalları bu olayı günlerce tartıştı. Gündüz kuşağı programları stüdyoda hararetli tartışmalar yaptı. Gazeteler sürmanşet attı. Güler yüzlü adamın karanlık geçmişi. Bazı fan sayfaları geçmiş videolarını silmeye başladı. Sponsorlukları birer birer iptal edildi. Bir zamanların sempatik yüzü şimdi dijital dünyanın nefret objesi haline gelmişti.
Okan'ın sessiz kalması beklendi ama o tekrar canlı yayına çıktı. Bu defa daha da öfkeliydi. Beni linç ediyorsunuz ama hiçbiriniz beni tanımıyorsunuz. Ama artık çok geçti. Halkın vicdanında bir yargı zaten verilmişti. Okan Karacan. Artık sadece bir isim değil, bir ibret hikayesiydi. Baskılar arttıkça Okan Karacan sessizliğini daha fazla koruyamadı. Günler süren linç kampanyasının ardından sosyal medya hesabından bir video yayınladı. Gözleri şişmişti, sesi çatallıydı. Kelimeler ağzından dökülmeden önce yutkunuyordu. Evet, sinirlendim ama kimseye vurmadım. Şiddet olmadı. Ben sadece çocuklarımı görmek istedim. Hepsi bu. Sonra Kur'an-ı Kerim açtı, gözyaşlarıyla okudu. Allah'ım beni affetsin. Ben kötü biri değilim. Yorumlar kapalıydı ama o video milyonlarca kez izlendi. Herkesin kafasında aynı soru yankılanıyordu. Peki ya kırk yedi kadın, ya gizli çocuk? İkinci videoda ise ton tamamen değişmişti. Bu defa öfkeliydi. Bağırıyor, tehditler savuruyordu. Siz kim oluyorsunuz da bana bu hayatı yargılıyorsunuz? Herkes hata yapar. Zihinsel dengesi sorgulanıyordu artık. Psikologlar canlı yayınlarda bipolar atak olabilir derken bir kesimde rol yapıyor, dikkat çekmek istiyor yorumunu yaptı. Okansa tüm bu sürecin sonunda bir kez daha kameraların karşısına çıktı ve sessizce şunları söyledi. Ben bittim ama yine de çocuklarım için ayakta kalmaya çalışıyorum. Ama toplumun gözünde bir şey çoktan değişmişti.
Okan Karacan artık eski Okan değildi. O şimdi sadece fırtınanın ortasındaki adamdı.
Savunmalar, gözyaşları, tehditler hiçbiri onu toplumun gözünde kurtaramadı. Okan Karacan artık sokakta yürüyemez, sosyal medyada adını aratamaz hale gelmişti. Ve sonra belki de en karanlık karar verildi. elli iki gün boyunca akıl hastanesinde kapalı serviste kalacaktı. Annesi onu kolundan tutarak içeri götürdü. Okan artık kendini yönetemiyordu. Dış dünyayla bağlantısı kesildi. Telefonu yoktu, bilgisayarı alınmıştı. Ziyaretçi sınırlıydı. Günde altı bin T L ödedik ama ruhumu kurtaramadık diyecekti sonra. Grup terapileri, sabah yürüyüşleri, sessiz akşamlar. Ama içindeki fırtına dinmiyordu. Beni dışlayanlar haklıydı belki de diye mırıldandı bir seans sırasında. Ama sonra yine aynaya baktı ve kendini tanıyamadı. Zayıf, solgun, kırılmış bir adam. Sektör ondan vazgeçmişti. Hayranlar susmuştu. Kadınlar nefret etmişti. Ve en acısı çocukları uzaklaştırılmıştı.
Okan Karacan artık sadece bir televizyon figürü değil, bir trajedinin yaşayan temsiliydi. Şöhretin ışıkları sönmüştü. Yerine soğuk hastane lambaları yanıyordu. Ve o lambaların altında bir adam yavaş yavaş kendi aklını kaybediyordu. elli iki günün sonunda Okan Karacan hastaneden taburcu oldu ama o kapıdan çıkan adam bir zamanlar sabahları günaydın diyerek evlere neşe saçan adam değildi. Gözlerinde yaşam değil, küller vardı. Ne televizyon kaldı, ne sahne, ne alkış. Artık onu tanıyan yoktu. Tanımak isteyen de. Kendisini yeniden hayata bağlayan tek şey çocuklarıydı. Aylar sonra ilk kez oğlu Alican'la bir derbiye gittiğinde tribünde gözleri dolmuştu. Beni affeder misin demedi. Sadece susup oğlunun elini tuttu. Okan için hayat artık sahne ışıklarıyla değil, gölgeyle yazılıyordu. Gizli çocuğun gerçeği hiçbir zaman netleşmedi. kırk yedi kadının isimleri hiç açıklanmadı ama halk her şeyi çoktan biliyordu. Çünkü bu hikaye rakamlar ya da belgelerle ilgili değil, bir adamın içindeki karanlıkla olan savaşıyla ilgiliydi. Finalde tek kişilik bir oyun gibi kaldı Okan Karacan'ın hayatı. Bir zamanlar kahkaha doluydu bu sahne. Şimdi ise sadece sessizliğin sesi yankılanıyor. Ben biraz kırıldım ama hala yaşıyorum diye fısıldadı son videosunda. Ama o fısıltı bile artık kimseye ulaşmıyordu. Okan Karacan bir zamanlar sahnedeydi. Şimdi sahne onun içindeydi. Ve o oyun perdelerini sonsuza dek kapattı. Kara Bu dakikaya kadar bizimle olduğunuz için sonsuz teşekkür ederiz. Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmanız her gün daha iyisini yapmak için bize büyük bir motivasyon olacaktır. Destekleriniz bizim için çok kıymetli. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.